Shit like this, I'm cracking my shit like this. Came out with the chicken, everybody went miss. He feels it when you do your
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar World Soccer Champions League oynuyoruz. Bugün arkadaşlar İspanya'ya, yani Real Madrid'e Ronaldo geri gelse bakalım neler yapar diye göreceğiz. Videoya geçmeden önce like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu oyunun devamının gelmesini istiyorsanız gelin hemen başlayalım. Real Madrid'i alacağız buradan. Bakın arkadaşlar, sizin için ne kadar para kastım. Bu videoya 25-30 like arası bir like gelirse Barcelona'ya da Messi'yi getireceğim. Bakalım neler olacağını oradan göreceğiz. Gelin başlayalım. Ronaldo'yu alacağım arkadaşlar ve şey yapacağım. Neden ona? Şurayı da biraz küçülteyim, siz şeyleri görün. Daha nereye koysak kendimize daha iyi. Şu aşağı koysak bence daha iyi. Doğru mu arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar bu takım bakın Real Madrid böyle gördüğünüz gibi. Şimdi çer çöpü önce satarız.
İmparator.
Adam əvvəlindən bəri bir yanımız.
Evet arkadaşlar bakın Cristiano Ronaldo Al Nassr'da ve bu oyunda 87 overall'da. Şimdi Al Nassr'a diyorum ki oğlum sen kimsin diyorum. Arabistan Arabistan dinlemem. Ronaldo'ma 50 milyon veriyorum diyorum. Onlar diyor ki tamam abi. Ve 50 milyon Ronaldo'yu alıyoruz arkadaşlar. Ronaldo eski takımında ve Prime takımında, Cristiano Ronaldo Real Madrid'de. Real Madrid'de kuruyoruz arkadaşlar. Bakın durun, hatta şuraya kendimi geri koyayım. Bakın arkadaşlar oğlum bir küçül şunu, ha şöyle. Bakın arkadaşlar görüyorsunuz, böyle oynayacağız. Şimdi kaptanı da Ronaldo yapalım. Şurada profesyonel bir oyuncu olduğu için. Ve zaten bu takımın kaptanı o. Gördüğünüz gibi Ronaldo kaptan. Ve sadece simüle edeceğiz arkadaşlar. Bakalım Ronaldo sezon sonunda ne yapacak? Ballon d'Or alabilecek mi? Şampiyonlar Ligi alabilecek mi? Hepsini göreceğiz. Şöyle atağa da aldığımız zaman daha iyi oynayacaklarına eminim. Hemen şimdi simüle edeceğiz arkadaşlar. Şuradan bayağı bir küçülteyim ben kendime en iyisi. Boş verin siz beni. Bakın buradayım arkadaşlar, <laughs> küçücüğüm. Buradan şu sıradaki maçı görün ya. Hatta şuradan şöyle yapsa hazırlık maçı ne maç olduğunu görseniz yeter. Doğru mu arkadaşlar? Buradan gördüğünüz gibi nereye transferler neymiş bakın arkadaşlar. Orkun Kökçü Milan'a gitmiş. Ne işin var oğlum senin Milan'da?
Kalite tecavüz.
Jodo Kone de Napoli'ye gitmiş arkadaşlar. Buradan transfer olanları da görebiliyorsunuz. Çok güzel. Türk takımlarından birisi transfer yapmış mı? Yok. Evet. Forvetimiz Ronaldo arkadaşlar. Gördüğünüz gibi takım böyle. Başka yapacak bir şey yok. Gördüğünüz gibi her şey böyle. Şimdi başlayalım. Yavaş yavaş simüle edeceğiz arkadaşlar. Böyle her maçı simüle edeceğiz. Biz hiç oynamayacağız. Ronaldo'nun ne kadar gol attığına sezon sonuna kadar simüle edip bakacağız. Kim lan bu? Rudiger'i istiyorlar. Yok, Rudiger'i vermiyorum size. Neler yaptığını göreceğiz. Sadece simüle edeceğiz arkadaşlar. Full simüle. Ligi full simüleyle geçeceğiz. Burada full simüle. Ne yarı final oğlum? Nerede oynuyoruz biz? Ne yarı finali bu? İspanya'da ne oynanıyor ki? Barcelona ile kapışıyoruz. Ronaldo Lewandowski'ye gol atabilecek mi? Lewandowski attı. Barcelona 1-0 yendi. Bunlar işte kaç kimin ne gol attığını da zaten görebiliyorsun. Vinicius Junior ne yapıyorsun oğlum? Ronaldo kariyeri yapıyor, sen gol atıyorsun gerizekalı.
Sevilla'ya karşı bakalım neler yapacağız. Sevilla da bizi 2-0 yendi. Ne oluyor hocam? Ronaldo sönük kalıyor. Ronaldo 7-1 yendik arkadaşlar. İnanılmaz bir skor. Courtois sakatlandı. Kepa'yı koyalım hemen yerine devam edelim. Real Valladolid'e karşı oynuyoruz. Rodrigo ve Cristiano Ronaldo. Jude Bellingham birisi kırmızı kart yedi. Umarım Ronaldo yememiştir. Amına koyayım, Ronaldo yemiş. Joselu oynayacak onun yerine şimdilik. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Arada kırmızı kart yiyorlar. Oyuna bu son eklenen şeyi sevmedim ama Arda Güler de gol attı. Güzel. Hepsinin sezon sonunda kaç gol kaç asist yaptığına bakacağız. Şuradan Barcelona karşısında Real Madrid kendi stadyumunda bakalım ne yapacak Barcelona. Cristiano Ronaldo kimin kral olduğunu burada gösteriyor 2 gol atarak. Devam edelim şöyle hızlıca. Cristiano Ronaldo ve Luka Modric Osasuna deviriyorlar. Girona karşısında hızlı hızlı geçiyorum arkadaşlar. Sadece Ronaldo'nun bu takımda başarılı olup olamayacağını bakacağız. Ronaldo şu an iyi gittiğini söyleyemem yani, iyi gitmiyor. Düşük bir ligdeki takıma karşı oynuyoruz. Cristiano Ronaldo, Joselu yedeklerden giriyor. Joselu nereden girdi lan? Kaç dakikada giriyor Joselu? 66'da. Aslında Joselu'yu satayım, durun. Durun Joselu'yu satayım. Ronaldo'yu kesiyor mu? Kesemez Ronaldo'yu zaten 81 gen de.
Ah, cheeky boy.
Carvajal sakatlandı. Mendy koy oraya, önemli değil. Bakalım arkadaşlar neler yapacak Ronaldo. Şampiyonlar Ligi'nde oğlum, Şampiyonlar Ligi'nin şeyine bakamadım ya. Dur arkadaşlar gruplara bakalım. Bayern Münih, Lazio ve Black Togala diye bir takım gelmiş. Hayatımda ilk defa gördüğüm bir takım. Galatasaray çıkabilmiş mi? Evet çıkmış. Benfica, Manchester United, Galatasaray, Salzburg grubunda oynayacak. Bakalım Galatasaray'da çıkabilecek mi? Ona da bakarız. Arda Güler gelişiyor. 74 overall olmuş. Carvajal hala sakat. Takımda bir farklılık yok. Lazio ile karşılaşıyor Cristiano Ronaldo. Ciro Immobile attı. Joselu Modric. Joselu çok iyi gidiyor. Atletik Kulübe karşı bakalım. Real Madrid, Cristiano Ronaldo yine atıyor. Şimdi devam edelim Getafe'den. Cristiano Ronaldo. Çok uzarsa arkadaşlar ben araları keserim. Zaten 10 dakikalık böyle güzel bir simüle videosu yani. Başka bir şey değil. Black Togola'ya karşı. Oğlum Black Togola'ya bak, bizi zorluyor amına koyayım. 5-0 yeneceğimiz takım. Cristiano Ronaldo 11 tane atak yapılmış. Bir gol atılmış. Utanın kendinizden Real Madrid.
Ulan senin çeneni sikerim bak ha. Yavşak.
Rodrigo kırmızı yemiş. Oğlum ben kimi oynatacağım bunların yerine ya? Şunları koyak şimdilik o zaman. Yapacak bir şey yok hocam. Birisi kırmızı kart yiyor, birisi sakatlanıyor. Bu nedir? Ronaldo attı, Joselu attı. Sizce arkadaşlar Ronaldo başarılı olabilecek mi? Ballon d'Or alabilecek mi? Göreceğiz. Granada ile 5. tur mücadelesi. Cristiano Ronaldo. Cristiano hat-trick yapabilir mi? Yapamadı.
Celta Vigo'da bir kırmızı yedik. Umarım Ronaldo yememiştir. Ronaldo kariyerinde Ronaldo kırmızı kart yiyip duruyor. Anthony Rudiger yemiş. İyi iyi. Rudiger'in yerine oynatıyor. Bayern Münih'e karşı. Bak bak bak. Çok büyük bir maç. Şu Alba şurada oynayabiliyor mu? Yok, oynayamıyor. Bunu buraya çekiyoruz. Bakalım arkadaşlar, Ronaldo Bayern Münih karşısında neler yapacak? Harry Kane 1 atıyor ve Jose Polna 1-1 bitiyor. Lazio 5-0 yenmiş şeyi. O bilmem ne takımı vardı ya. Marco Ronaldo. Hat-trick gelir mi Ronaldo? Ronaldo hat-trick atamıyor. Değişik. Carvajal sakatlığından dönmüş mü? Olmuş. Dönmüş. Rudiger hala kırmızı kart cezalı. Rodrigo da bacağı koptu herhalde, gelemiyor. Vinicius Junior yine bir kırmızı kart yedik. Umarım Ronaldo yememiştir. Ronaldo muydu o? Luka Modric gitmiş. Bellingham gitmiş. Abi sizin sakatlığınızdan ben kariyer yapamıyorum ki amına koyayım ya. Habire sakatlanıyorlar. Bir şeyler peşinde koşuyorlar. Şu Bellingham'ı koy şunun yerine, gerizekalı. Hah. Kim gittiydi? Modric. Modric'in yerine Jude Bellingham doldurur zaten. Tchouaméni, Cristiano Ronaldo çok güzel, çok zorladılar ama Ronaldo dedik. Bakalım gol kralları kimmiş arkadaşlar? Erling Haaland, Mbappe, Lewandowski de güzel gidiyor. Oğlum benim facecam'e bir ellemeyin ya. Allah Allah yav. He yav. Şu biraz daha küçültelim şöyle. Heh. Asistlere bakalım arkadaşlar. Asistlerde Vinicius Junior var, Bernardo Silva falan diye gidiyor. Galatasaray'a bakalım. 4 maç oynandı. Galatasaray 3. sırada arkadaşlar. 2 beraberlik, 1 mağlubiyet, bir de galibiyet almış. Benfica çok ilginç şekilde gidiyor. Manchester United uğursuz mudur nedir? Vallahi hiçbir şey kazanamıyorlar ha. Takım iyi takım. Kötü değil ama yok, başarısız bir takım yani. Uyumsuz takım bence. Takımda kimse kimseye uyum sağlayamıyor. 1-1 bitti. Ronaldo mu kırmızı kart yedi? David Alaba, Frankie Mendy kırmızı kart yemiş. Frankie Mendy, oha oğlum tövbe tövbe ya. Bellingham falan. Oğlum Bellingham'ı oynat diyorum ya, gerizekalı. Almira karşısında Ronaldo çok güzel gol. 2 gol attı Ronaldo. Hat-trick yapamıyor arkadaşlar ya. Ronaldo hat-trick yapamıyorsun bak, ayıptır. Şuraya şunu koyalım şimdilik. Alaba gelene kadar Modric hala sakat. Arda Güler 75 overall olmuş. Arda Güler oynuyor mu? Şu anki verimlerine bir bakalım arkadaşlar. Ronaldo 27 maçta 28 gol 9 asist oynamış. Kırmızı kart bir tane yediydi. Joselu'yu görüyorsunuz. Joselu da güzel gidiyor. Vinicius Junior çok güzel gidiyor. Arda Güler de arkadaşlar 22 maçta 2 gol 1 asist yapmış. Güzel. Güzel. Yaşına göre çok iyi bir skor katkısı. Bakalım. Görüyorsun arkadaşlar burada işte şeyler var. Ratingler var. En iyisi Ronaldo zaten. 6 kere maçın adamı ödülünü almış. Bakalım ligin şeyin maç neden ona? Ha, kariyerin sonunda bakalım Ronaldo ne kadar başarılı olacak. 50 gol mü artık 100 gol mü atar mı bilmiyorum. Şu an toplam golü o. Ligde attığı goller, turnuvada attığı goller ve Şampiyonlar Ligi'nde attığı goller sayılıyor.
Modric geri dönmüş. David Alaba da dönmüş. Hemen bunları alalım. Neden alalım? Çünkü arkadaşlar bunlar daha yüksek overall'dalar ve takıma daha çok katkı verirler. Jude Bellingham şu an gelişirse onu da oynatırız. Jude Bellingham oyunun başlarında işe yaramıyor. Cristiano hat-trick, hadi hat-trick yap. Oğlum hat-trick yapamıyor Ronaldo. Uğursuz musun Ronaldo? Vallahi ya. Çiki çiki boys ya Ronaldo. Çiki çiki boys. Sevilla karşısında. Sevilla bizi bayağı zorluyor bu arada. Real Madrid'e baksanıza. Rudiger 90+1'de atıyor. Çok güzel oluyor. Bayern Münih karşısındayız. Ronaldo Bayern Münih'e kendi sahasında neler yapacağını göstermeli. Neler yapacağını göstermeli. Harry Kane kim diyoruz. Biz önde gitmişiz ama atamamışız. Ronaldo maçtan alınmış. Ya oğlum teklif vermeyin lan bana. Courtois yine sakat amına koyayım. Courtois gerçekte de sakat, oyunda da sakatlanıp duruyor. Şunu normal alalım, çok güç gidiyor yoksa. Granada karşısında bakalım Ronaldo neler yapacak. Haydi Ronaldo. Senin için bir kariyer açtık ama sen bizim için böyle bir 5-6 gol at da o izleyenler desin Ronaldo sen kimsin desin. Neler yapıyorsun diyelim. Değil mi arkadaşlar? Arda Güler 76 olmuş. Bakın Arda Güler gelişip duruyor. Yani geliştiriyorlar Arda Güler'i. Arda Güler'i arkada o antrenörler hallediyor Arda Güler'i.
Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Arkadaşlar Arda Güler bakalım neler yapacak. Arda Güler'i aldım. Paul de Thomas. Arda Güler'i aldık, yenildik. <laughs> Yeni düşük ya biraz arkadaşlar, bir şey olmaz ama ya yeneriz, sıkıntı yok. Oyarzabal, Vinicius Junior, Joselu 8 atak, Oyarzabal'ı gömdük. Oyarzabal diyor ne oluyor lan diyor. Thibaut Courtois geri döndü. Derbi maçı. Burada Arda Güler'i maalesef oynatamayız. Cristiano Ronaldo Barcelona'ya sahasında Messi'nin olmadığı yerde neler yapacak ve Arda Güler atıyor 79'a ve yine derbiyi kazanıyoruz. Barcelona attığımızda böyle gidiyor arkadaşlar. Sırama bakın. Burayı merak edenler varsa bakabilirler. Yani normal gibi. Atletico Madrid de güzel gidiyor. Real Sociedad aslında biraz daha yüksekte olabilir. Ronaldo sakatlanmış mı? 3 basalım arkadaşlar Ronaldo'ya. Çünkü Ronaldo işimiz var. Ronaldo'nun kariyerini yapıyoruz. Bir de onun bir aylık sakatlığıyla uğraşamam yani. Ronaldo senin kariyerin bak. Bak ben bunu bastıktan sonra bir daha sakatlanırsa söverim vallahi. Ronaldo 2 gol bilmem ne. Ulusal Kupada asistlerde Vinicius Junior görüyoruz. Ronaldo var mı burada? Ronaldo Griezmann hemen altında. Geçer Ronaldo. Çıkalım şuradan. Çık şuradan. Çık şuradan. Çık şuradan. Çık şuradan. Çık şuradan. David Alaba yine sakat. David Alaba sen özürlü müsün oğlum? Niye sakatlanıp duruyorsun ha? Ne var oğlum? Anladık defanssınız ya. İyi ki bir defansmışsınız. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Osasuna karşısında La Liga'nın kimin kralı olduğunu La Liga'ya gösteriyor. Oynatacağımız bir oyuncu var mı? Yok, var. Militao var. Militao'yu koyalım.
Girona karşısında Rodrigo atıyor. Ronaldo haydi. Rodrigo 5-1 yeniyoruz. Atılan gol. Averajımıza bak arkadaşlar. Atılan gol 80. Yenilen golde 14 gol yemiş şey. Courtois ve Kepa. Yine şey geldi. Manchester United geldi bize. Galatasaray grubundan çıkmışlar. Galatasaray grubundan çıkabilmiş mi ona da bir bakalım. Alaba'yı bekliyorum ama araba gelemiyor. Real Madrid her türlü yensin. Ronaldo senin yenen sana yamuk yapanlar ez oğlum. Yenemedik ama kendi stadyumumuzda muhtemelen yeneriz. Şeye bak arkadaşlar, sonuçlara bakabilirsiniz. Şuradan gol krallığına da bakalım. Ronaldo gelmiş. Haaland 10 gol atmış. Hayvan oğlu hayvan. Asistlerde de Vinicius Junior gidiyor. Bernardo Silva gidiyor. Galatasaray Avrupa'ya düşmüşler. Feyenoord devleşmiş. Feyenoord'la oynadıkları maçta şu an 0-0'lar. Yenerler diye düşünüyorum. Yenemezlerse bir değişik olur yani. Çünkü yani oyunu ben bayağı oynadığım için Galatasaray ondan daha yüksek bir takım olduğunu biliyorum. Hatta oyunda bayağı Icardi verimli. Şunu bir daha yükselt yapalım. Cristiano Ronaldo göster hadi bunlara kim olduğunu göster. Ronaldo hat-trick yaparak Manchester United'a diyor ki siz neyi kaybettiğinizin farkında değilsiniz hocam diyor.
Are you the best footballer in the world?
Next question.
Galatasaray gördüğünüz gibi arkadaşlar yenmiş toplamda yeneceğini biliyordum. Bakın Galatasaray'ın yıldızı daha fazla Feyenoord'dan gördüğünüz gibi. Daha güçlü yani. Yıldızı fazla olması bile daha güçlü olduğunu biliyorum. Arda Güler gelişiyor, melişiyor, bir şeyler oluyor. David Alaba ömürlük sakatlandı herhalde arkadaşlar. David Alaba'nın futbol kariyeri bitmiştir bundan sonra. Bitti, gömün gitsin David Alaba'yı. Cristiano Ronaldo, Rodrigo, Cristiano Ronaldo, Rodrigo. İkisi kapışarak gidiyor. En son lig sonunda bir daha bakarız şeye. Şampiyonlar Ligi almak istiyorum hocam ben. Bellingham'ı koyla şuraya. Şampiyonlar Ligi hocam. Jude Bellingham, Cristiano Ronaldo, Bellingham, Bellingham atıyor. Bellingham girdiği gibi kırmızı kart diyor. Bellingham 40 yılda bir seni oynatıyor. Sen de kırmızı kart diyorsun. David Alaba dönebildi arkadaşlar. En son maçta kolunu götüne sokmuşlardı David Alaba'nın.
Eziciye balığı gora kelletennim. Amına koydumun ipnesi.
İyi ki iyileşebildi yani. Biz ömürlük bir daha futbol oynayamayacağını düşündük ama Enes Ünal atıyor Getafe'de. Cristiano Ronaldo 3-1 yeniyoruz. Ronaldo galiba gelemeyecek gibi. Rodrigo, Bellingham. Lapamas'ı yeniyoruz. Lapamas. Birinci şeyi aldık arkadaşlar. Ligi aldık gördüğünüz gibi. Bu ne oğlum? Bizim çakmamız var lan. Real Madrid Castilla. Oğlum bu kim amına koyayım ya?
Kalite tecavüz.
Kupayı Atletico aldı. Bizi de yenmişlerdi. Liverpool, Lazio gitti şeyi de aldı bak Galatasaray'la yenen Lazio. Ronaldo artık döndü. Ve final maçında Ronaldo bakalım neler yapacak. Cross koyalım.
Arda Güler'i oynatırdım ama kazanmamız gerekiyor. Carvajal'i de koyalım. Arkadaşlar sizce Şampiyonlar Ligi kimin olacak? Inter'in mi? Real Madrid mi? Rodrigo 1-0 atıyor. Berabere geçtik. Jude Bellingham 90+1'de atıyor ve kimin kral olduğunu gösteriyor. Bakın gol kralında Haaland iyi gitti. Çünkü birkaç maç Ronaldo yoktu. Muhtemelen geçerdi Ronaldo Haaland'ı. Şampiyonlar Ligi'ni aldık. Bakın şu maçı da yapalım bu şeyi. Ve ondan sonra şeylerine bakalım. Verimlerine bakalım. Evet arkadaşlar, verimler böyle. Toni Kroos 8 gol 12 asist. Luka Modric burnunu siktimin çocuğu
Burnum anana girsin piç.
5 gol 12 asist yapmış. Ronaldo 51 maçta 50 gol 10 asist. Dünyanın en iyisi olduğunu burada da kanıtlıyor. Valverde güzel bir şey yapmış. Çok sarı kart yemiş Valverde. Jude Bellingham da 10'a 11 gidiyor. Vinicius Junior'ı görüyorsunuz. Kepa güzel gitmiş. Yani kalesine fazla gol görmediğini gördüm ben. Vinicius Junior, Kepa, Arda Güler 45 maçta 3 gol 4 asist, bir de sarı kart yemiş. Bir tane de maçın oyuncusu ödülünü almış. Hani bir tane maçta gol attıydı arkadaşlar. Muhtemelen orada ödül aldı. Gördüğünüz gibi böyle. Bakalım Ballon d'Or'u kim alacak? Ronaldo Şampiyonlar Ligi aldı. Ligi aldı. Kupayı alamadı ama bakalım Ronaldo Şampiyonlar Ligi alabilecek mi? Yani şey alabilecek mi? Dünya Kulüpler Kupası'nda aldık. Süper Lig'de kimin şampiyon olduğuna bakalım. 2024 sezonunun ve bir de şeye bakalım. Ballon d'Or kim almış? Süper Lig'e gidelim. Süper Lig burada mıydı? Ha, burada. Galatasaray şampiyon olmuş arkadaşlar Süper Lig'de gördüğünüz gibi. Ziraat Türkiye Kupası'nı Alanyaspor almış. Tövbe estağfurullah. Vinicius Junior oluyor.
Lan bana ne kim yaparsa yapsın sikerim senin kombini mombini manyak mısın nesin ya.
<laughs> Arkadaşlar Vinicius Junior yılın oyuncusu oldu. Yapacak bir şey yok. Aslında yılın oyuncusu bu değil. Benim bu arada da. Ronaldo alırdı ya. Bu 10 gol 11 asist yaptı. Bu nasıl yılın oyuncusu?
Ne dediniz lan? Amına kodumun. Ah.
Abi elini ayağını
Arkadaşlar yılın oyuncusu olarak da kendimi koyuyorum. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Eğer bu videoya 30 like, 15-30 like arası bir like gelirse Messi'yi de Barcelona'ya getireceğim. Onun da kariyerini yapacağım. Eğer böyle oyunun serisini gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Yılın oyuncusu da benim. Adam olun. Amına koyarım vallahi. Ronaldo sen de alamadın. Söyleyeceğim sana. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.
World is burning, I got worms in my brain's gonna bleach my eyebrows, change my name.